Merhaba arkadaşlar, ben StepByFire. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün vazifelere kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Aklımda çok güzel videolar var arkadaşlar. Zaten siz bu videoyu izlerken ben bir tanesini çekiyor olacağım büyük ihtimalle. Videomuza geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olabilir ve gelecek olan videolardan da haberdar olmak için zil butonuna basabilirsiniz. Ayrıca videolardan keyif alıyorsanız, istifade ediyorsanız da videomuzu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Arkadaşlar dediğim gibi çok güzel içerikler çekeceğim. Bu yüzden ücretsiz bir şekilde abone olmayı lütfen unutmayın. Dedikten sonra lafı fazla uzatmayalım ve hadi videomuza geçelim. Evet, şimdi vazife kısmında kalmıştık arkadaşlar en son biliyorsunuz. Klasik aranda 50 şampiyon yen. Bunu yaptık. Şimdi geldik herhangi bir kalıntıyı 16. seviyeye yükselt. Şimdi şöyle yapacağız. Özellikle şu benim Clan Boss takımındaki karakterleri, özellikle de şu arkadaşı, bunda gerçi bir şey kalmamış herhalde değil mi? Şimdi aslında şöyle isabetli de defansif bir item bulsam şuna çok güzel olacak da bazı şeyleri bulamıyoruz tabii. Bunda isabet önemli. İsabet şunu yapabiliriz ama benim şu anda şey var, klan görevi de var. Ne almıştık? Kalkan. Kalkan açacağız arkadaşlar 16'ya. Öncelikle o yüzden kalkanlardan başlayalım. Şunu mesela atalım bir 16'ya. Umarım 5 tane atacak kadar o 2 milyon gümüş gitti. Şimdi şöyle yapalım. Belki ilerleyen yerlerde de 16'ya attı diyor muydu sanki? Şuralarda bir yerde sanki diyordu. Yani diyor ama buraya kadar zaten biz gold'umuzu, gümüşümüzü toplarız. Şimdi ne diyor? Buz golemi tepesini 7. aşama veya üstünde 5 tane 5 yıldız veya 6 yıldız kalıntı kazan. Şöyle yapalım. Git dedik. Evet arkadaşlar, görev tamamlandı gördüğünüz gibi. Şimdi Arave Sarayı'nın 7. aşamasında zorla 3 yıldız kazan diyor. Kazandık. 4 şampiyon için 3 tane ikinci aşama ustalığı aç. İkinci aşama ustalığı dediği şu arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Yani şu kısım. Gördüğünüz gibi. Sırlı Kale'nin 7. aşama veya üstünde 10 tane yüksek sırlı X'in kazan diyor arkadaşlar. Bundan da böyle bir 7 tane yapsak herhalde yeter. Bunu bitirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görevimiz tamamlandı. Tilşah'ın 7. aşamasını zorla temizle demiş. Temizledik zaten. 3 tane 5. rütbe şampiyon elde et. Yani belki bilmeyen arkadaşlar vardır diye söyleyelim. 5. rütbe dedi. Yani şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5. Ejderha yuvasını 7. aşama veya üstünde 5 tane 5 yıldız veya 6 yıldız kalıntı kazan. Kazanalım hemen. Zaten ejderha çok daha kolay diğer yerlere göre bildiğiniz gibi. Şu şekilde bu takımı tabii ki bozacağız. Bizim ejderha şurada. Evet, görevimiz de tamamlandı bu arada.
Teşhir'in 7. aşamasında zorda 3 yıldız kazan diyordu. Kazandık zaten. Evet, şimdi artık gene bekleyeceğimiz bir yere geldik. Buraya gene şöyle yapacağım arkadaşlar. Gene bir video olarak atmaktansa iki videoyu birleştirip atacağım. Bu zaten yarın geliyor. Yarın tekrar videoyu çekeceğim. Yarın da gene aynı şekilde burada gidebildiğim kadar giderim. Ondan sonra yani o da ne zamana denk geliyor? Ruh Kalesi bir daha. Şöyle bir bakalım. Perşembe günü. Perşembe günü gene 3 videoyu birleştirip bunu atarım. O zaman ne yapıyoruz? Çarşamba günü, yani yarın görüşüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çarşamba gününe geldik. Ne yaptık? Büyü Kalesi'ndeki vazife kısmını gördüğünüz gibi yaptık. Şimdi buradan devam ediyoruz. Valdemar Boğazı'nın 7. aşamasını zorla temizle. Temizledik zaten. Şimdi ne diyor? Minotaur'un labirentinin 7. veya daha üstü bir aşamasını otomatik olarak temizle. Bir defa temizlememizi istiyor. O yüzden bunu şöyle yapacağız. Son aşamada tabii ki de yapacağız bunu. Ve en son kimi kasıyordum ben? Rotos kasıyordum değil mi? Yanlış olmasın. Şöyle Rotos'umuzu bir çıkartalım. Süper baskın şeklinde bir tur yapalım bunu. Şu Rotos'un şeyi A2'si mi A3'ü mü şu an tam hakim değilim. Çünkü ilk defa <laughs> bir Rotos'um oluyor arkadaşlar. Yani bundan önce daha önce 3 hesapla oynadım ve hiç Rotos yoktu. O yüzden skill'lerine tam hakim değilim. İkisinde ne var, A2'sinde 3, A3'ünde ne var bilmiyorum. Ama o max HP düşürme skill'i gerçekten güzel. Çünkü Kıyamet Kulesi'ndeki o kalkan boss'unun bildiğiniz gibi kalkanını kırmak için şuradaki can yakma olayını kullanmamız gerekiyor. O yüzden Rotos güzel. Şimdi Teox'u fullüyorum arkadaşlar. Teox'tan sonra da Rotos'a geçeceğim büyük ihtimal. Sonra da bir tane destek karakterini, skill'lerini fulllerim. Evet. Şöyle görev tamamlandı. Gördüğünüz gibi yakınlık bonusunun ikinci seviyeye yükselt diyor. Zaten yükselttik. Şu an 5'teyiz. Bir şampiyon için bir tane 3. aşama. 3. aşamayı da şöyle gösterelim ne olduğunu. Evet. 3. aşama şurası arkadaşlar. Yani birinci aşama, ikinci aşama, üçüncü aşama. Zaten açmışız. Şöyle buradan devam ediyoruz. Valdemar Boğazı'nın 7. aşamasında zorla 3 yıldız kazandık. Şimdi geldik Ruh Kalesi'ne. Gene burada bizi bekleyecek. Ruh Kalesi ne zaman açılıyor? Yarın, aynen. Yarın açılıyor. Yani saat 3, gece 3'te açılacak. Dolayısıyla yarın da buradan gene 5. yükselme seviyesi. Buraları falan geçeriz. Şurada gene gümüş ihtiyacımız olacak. Ben gene burada bir örümcek dönerim arkadaşlar. Hatta şimdi bu videoyu kapattıktan sonra birazcık gümüş dönerim. Çünkü hem şurada bir etkinliğimiz var. Ekipman avcılar etkinliği. Buradan da bu niye böyle göründü? Allah Allah. Neyse, şuradaki şeyi almak istiyorum. O yüzden biraz kasarım. Dediğim gibi örümcek kasıp birazcık oradan gümüş elde etmemiz gerekiyor. Onun dışında bizi zorlayacak bir şey var mı? Yok. Sonrasında gene Cuma gününden beklememiz gerekiyor. Perşembe. Aynen Cuma günü Bu güç kalesini yapacağız ve sonrasında daha artık bir de pazar gününü bekleyeceğiz. Sonrasında beklememize hiç gerek kalmayacak görevler geliyor. Gördüğünüz gibi yap geç yap geç şeklinde görevler geliyor ve sarı taşımızı da burada elde edeceğiz. Onun dışında bir şey daha diyecektim ama şu an aklımdan çıktı. Neyse aklıma gelirse söylerim. Ha şu mücadele kısmında da arkadaşlar güç kalesi, yani şurada salı günü bu geldi ama unuttum. Yapmayı unuttum. O yüzden burada tekrar cuma gününü bekleyeceğiz ve buradan hiçlik taşımızı alacağız. Yani bu oyunda şöyle bir sistem getirseler gerçekten çok güzel olur arkadaşlar. O da nasıl bir sistem? Mesela mavi taş açıyorsunuz ama bunun bir sayacı yok. Yani benim daha önceden oynadığım bir oyun vardı. Orada açtığınız taşları işte içinden hangi şampiyonlar çıktı onları gösteriyor ve orada sayabiliyorsunuz. Yani biliyorsun ki mesela sen 180 tane taş açtın ama sallıyorum bu sayıyı tabii ki. Bir EFSO şampiyon almadın ama 20'den sonra, hani sonraki 20 taştan sonra merhamete gireceksin ve EFSO karakter alman artık çok yakın. Ona göre de kendini ayarlayacaksın. Tabii ben bundan sonra ne yapacağım arkadaşlar? Açtığım her taşı kenara not alacağım. O şekilde merhametimi takip edeceğim. Bununla alakalı program var falan diyorlar ama ben program kullanmaya gerek yok yani bunun için bence. Bugünkü videomuz da bu şekilde olsun. Dediğim gibi bu vazife kısmını arkadaşlar tek video olup kısa olacağına 2-3 video şeklinde onları birleştirip tek video haline getirip öyle paylaşmayı tercih ediyorum. Daha uzun video olur. Biraz daha fazla keyif alırsınız diye düşünüyorum. Evet, şimdi bundan sonra arkadaşlar yarın tekrardan buradan görevlere devam ediyor olacağız. Evet arkadaşlar, bugün Perşembe günündeyiz ve gördüğünüz gibi Ruh Kalesi'nde görevi tamamladık. Şimdi alıyoruz ödülümüzü. Ölü Diyar'ın 7. aşamasını zorla temizle demiş. Temizledik. Şimdi şampiyonu 5. yükselme seviyesine yükselt dedi. Buradan bizim zaten şampiyonumuz hazır. Geyik Şövalye. Bunu şöyle yükseltelim. Evet, gördüğünüz gibi tamamlandı. Şimdi herhangi bir kalıntıyı 16. seviyeye yükselt. Şöyle umarım gümüşümüz yeter. 913K gümüş. Şimdi şöyle yani şurada atak değil de bunun HP olanı yok mu bizde hiç ya? Aslında şu var. Çok güzel olabilir bak. Şunu direkt takalım aslında ya. İsabet alttan gelir zaten. Başka daha iyisi var mı? Şöyle. Bunu direkt şöyle takalım biz. Şu an bunu fulllemeyeceğim ama tabii ki de. Şimdi şöyle özellikle kullandığım karakterlerden birini yapmak istiyorum. Ama öncelikle şunların hemen bir ön ayarını düzelteyim madem elimdeymişken. Geçtik. Ninja'nın bir itemini yapabiliriz aslında bak. 12. Şu inşallah yeter. Ya burada özellikle kritik damage'e gelmesini isterim. Sen en çok ihtiyacım olan şey o. Birazcık kritik damage artışı olabilir. Veya bu da olabilir aslında da. Şöyle Teox'un itemi. Teox'ta var mı hiç böyle? Bunlara mesela atak lazım. Güzel atak sancağı lazım. Corvis'ten şöyle Corvis CB diyelim. Burada da mesela HP'sini yükseltmemiz gerekiyor da.
Dediğim gibi yani çıkmazsa büyük sıkıntı olur bize. Şöyle Deacon CB dediğimiz zaman. İsabet ihtiyacımız yani şu an çok yok. Kritik ortalaması. Kritik ortalaması kaç bunun? %91. Biz ne yapalım? Şuna mı versek ya? Hadi bakalım. İnşallah direkt 16 olur da uğraştırmaz bizi ya. Güzel, çok iyi oldu ya. Ve kritik damage'e geldi. Çok iyi oldu o da. Şimdi Valdemar Boğazı'nın 7. aşamasında zorla 3 yıldız kazan demiş. Kazandık. Evet arkadaşlar, gene bekleyeceğimiz bir görev. Bundan sonra pazar gününe kadar bir de bekleyeceğimiz görev var. Şimdi gene yarın burayı da bekleyeceğim arkadaşlar. Ve sonrasında buradan videonun devamını getireceğim. Evet arkadaşlar, vazifelerde en son güç kalesinin olduğu yerde kalmıştık. Burayı yaptım. Burayı cuma günü yaptım. Cumartesi günü farklı bir yer açılmıştı. Sanırım Büyük Kalesi açılmıştı. Büyük Kalesi ile alakalı zaten bir yer yapmamız gerekmiyordu. Şimdi buradan devam edeceğiz. Bugün pazar günündeyiz ve Hiçlik Kalesi gördüğünüz gibi bizim için en önemli yer. Neden? Ya şöyle önemli yer. Burayı yaptıktan sonra artık bizi bekletecek hiçbir görev yok. Sona kadar gideceğim. Burada da şu İblis Lord için bir 3 saat beklemem gerekecek. Onu zaten söyleriz. Şimdi buradaki ödülü aldık. 4 tane 5. rütbe şampiyon elde et demiş. Zaten elde ettik. Godfrey Kavşan 7. aşamasını zorla temizledik. Şimdi geldik buraya. Burası da aslında kolay. Özellikle burada bugün bayağı ilerlemek istiyorum. Çünküsünü söyleyeceğim. Şu anda bir yandan da altta bir film indiği için biraz böyle şeyler olabiliyor. Yapacak bir şey yok. Hiçlik Kalesi'nin 7. aşama veya üstünde 5 tane yüksek hiçlik iksiri kazan demiş. Şöyle. Zaten Hiçlik Kalesi'nde bayağı yukarılardayız ama öncelikle şuradan hiç kolay takım var mı diye baktım da burada hiç yok. Buraya gene es geçelim. Şöyle yapacağız. Şimdi Hiçlik Kalesi'ne gireceğiz. Bu arada şunu da yapmamız gerekiyor daha. Evet, burada bu takım zaten şu anda şey herhalde hazır yani bütün itemleri üstüne diye düşünüyorum. Sıkıntı olmaz. Şöyle yapacağız. Burada arkadaşlar ben bir 3 tur girsem sanırım yeterli diye düşünüyorum. Arka planda çoklu savaş diyeceğim. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz yakın zamanda, hatta hala duruyor mu? Duruyor. Bakın Wixwell var. Benim zaten eski videolarımda söylemiştimdir. Merhametim yakındı diye Wixwell geldiği ilk gün taş açayım dedim biraz. Taş açtım. Pat, şansıma Wixwell geldi. Bu benim için çok çok iyi oldu arkadaşlar. Neden? Çünkü benim Clan Boss takımımı zaten biliyorsunuz ölümsüz takım değil. Yani Ultra Kabus'a 4K hatta bazen 5K'de son sandığı alabiliyordum. Şimdi Kabus takımından göstereyim. Ultra Kabus'a mı vurmuştum önce? Sanırım Ultra Kabus. Gördüğünüz gibi ölümlü takım var ve vurduğu hasar da burada görülüyor zaten. Şimdi tabii Wixwell geldi, ne oldu? Benim Wixwell kalkan takımı yapmak için İhtiyacım olan bütün karakterler var. Yani hesapta var. Ne var? Wixwell. Bu karakter de kullanılabiliyor. Çünkü avantaj süresini arttırması lazım. Bu yapıyor zaten. Ama onun dışında asıl gördüğünüz gibi Valerie olmazsa olmaz. Yüksek Hatun kullanılıyor. Çünkü Mixwell takımında arkadaşlar ne kadar çok buff olursa o kadar iyi. Çünkü Mixwell avantaj kalkan süresini mi? Kalkan değerini, aynen kalkan avantajını artırma oranı buff'a göre, buff sayısına göre, gördüğünüz gibi sayıya göre diyor. Dolayısıyla ne kadar çok avantaj veren şampiyonunuz varsa süre uzatmayla beraber o önemli. Ben burada arkadaşlar Yüksek Hatun, Valeri'ye ve Cehennem Meleğini kullanacağım. Şimdi bir yandan onları kitaplamaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi özellikle bu Yüksek Hatun'da burayı fullemem gerekiyor. Yani bir tane kitabın buraya gelmesi gerekiyor. Valerie için de şöyle yapıyorum arkadaşlar. Geçen şampiyon eğitimi turnuvasında kasarken ne yaptım? Valerie bildiğiniz gibi seferden düşüyor. Valerie'nin düştüğü ilk yerde, yani o da neresiydi ismi? Kairo Kalesi'nden gördüğünüz gibi bakın Valerie düşüyor. Bol bol oraya döndüm ve bir 5-6 tane sanırım Valerie'ye düşürdüm. Valerie'ye düşürdük ama tabii şuna gelmesi lazım. Bir tane daha Valerie düşürmemiz lazım veya bir tane daha nadir kitap lazım ama özellikle Cehennem Meleğine kitapları kullandım. Çünkü bu düşmüyor. Seferden falan düşmüyor. Sadece taştan düştüğü için. Ne yaptık? Nadir kitabı bu karakterle kullandık ve zaten gelmesi gereken yer burasıydı. A3'üydü. Geldi. Şimdi sadece Valerie'ye kaldı. Yüksek Hatun'u kitaplamam lazım. Tabii ki de Wixwell'i kitaplamak lazım ama şu anda Wixwell'i kitaplamam mümkün değil. Çünkü elimde EFSO kitap yok. Yani EFSO kitap en yakın nereden gelebilir? İleri düzey görevden şuradan gelecek bir arkadaşlar. Onun dışında başka bir yerden gelme ihtimali yok şu anlık. Şimdi evet, burayı da tamamladık bu arada muhabbet ederken. Şimdi Hiçlik Kalesi'nin 7. aşamasında 5 tane yüksek hiçlik iksiri kazan dedi. Zaten kazandık. 2 tane yakınlık bonusunun ikinci seviyeye yüksel. Yani o da şurası oluyor arkadaşlar. Yani ikinci seviyeyi yükseltmemizi istiyor. Zaten gördüğünüz gibi 5 yaptık. Ben bundan sonra ne yapacağım arkadaşlar? Vazifelerde bir tane bonusu 10. seviye yapmamızı istiyor bizden. O yüzden ben şu anda büyü karakterlerinin isabetini, yani şu mavi olan yerin isabetini 10. seviyeye yükseltene kadar full buraya vereceğim. O şekilde devam edeceğiz. Şimdi Godfrey Kavşağı'nın 7. aşamasında zorla 3 yıldız kazandık zaten. 2 şampiyon için bir tane 3. aşama ustalığı aç. Yani o şu oluyor arkadaşlar. 2 tane neresiydi? Bir daha bakalım. 3. aşama ustalığı. Evet, 3. aşama ustalığı dediği arkadaşlar ya şuradan verebilirsin ya şuradan. Yani 1, 2, 3. aşama, tamam. Ona dikkat edeceksiniz. Vermişiz zaten. Kutsal salonların 7. aşamasını zorla temizle. Temizledik zaten.
Şimdi burada arkadaşlar Ateş Şövalyesi'nin 5. veya üstü aşamasında 5 tane 4 yıldız, 5 yıldız veya 6 yıldız kalıntı kazan diyor. Bunu da hemen yapalım. Evet arkadaşlar 5 tane kalıntı kazandık gördüğünüz gibi. Şimdi bir şampiyonu 5. yükselme seviyesine yükselt. Evet, burası da bizim için önemli. Burada da hangi şampiyona cehennem meleğini yükseltecektik? Çünkü bu karakteri zaten kullanacağız. Buradan da ödülümüzü alıyoruz. Kutsal salonların 7. aşamasında zorda 3 yıldız kazan diyor. Kazandık. 4 şampiyonu 50. seviyeye yükselt. Zaten bunları çok çok uzun zaman önce yapmıştık. Evet, şimdi geldik örümceğe. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ikinci sarı taşımıza çok artık yakınız. Yani burada bir tek dediğim gibi bizi şu İblis Lord için şu anda anahtarım yok. Ne kadar süresi kalmış? 3 saat 18 dakika sonra onu alabileceğiz. Yüksek hakimi füzyonlama olayı da şöyle 30. seviye. Bunu 30 yapacağız. Kolay. Ya şu ikisi zaten çok kolay. Bir de yıldızlarını yapacağız. Bu görev zaten çok çok kolay olacak bizim için. Neyse devam edelim arkadaşlar. Şimdi örümcek yuvasında 5 tane 5. veya üst aşamasında 4, 5, 6. yıldız aksesuar kazan diyor. Evet arkadaşlar örümcek görevi de bitti. Bir şampiyonu 3 tane 16. seviye kalıntıyla kuşat demiş. Zaten bunu yapmıştık. Kükürt yolunun 7. aşamasında zorla temizledik. Şimdi arkadaşlar zaten burada gördüğünüz gibi son 4 görev. Sonra buradan sarı taşımızı alıyoruz ve sonrasında arkadaşlar son 2 aşama kalıyor. Kim için? Yargıç için. Şimdi buradaki arkadaşlar görev için ekstradan bir video çekmeyeceğim. Yani bu video içinde buradaki görevleri ben yapmış olacağım ama tabii siz görmeyeceksiniz. Yani bir sonraki videoda direkt bu Efso kitap için hangi görevler varsa ki bilmiyorum hangi görevler olduğunu, o görevlerle beraber videoyu başlatmış olacağım. Buradaki görevler zaten çok çok kolay. İblis Lord'a 1500 hasar ver, yani 1,5 milyon hasar ver daha doğrusu, çok çok kolay. Kükürt yolunun 7. aşamasını zorla 3 yıldız kazan çok çok kolay. Arenada gümüş 1, gümüş 1'e ben herkesin çok rahat ulaşabileceğini düşünüyorum. Yüksek hakim füzyonla da gene aynı şekilde bence kolay bir görev. Evet. Yaklaşık 4 videonun birleşiminden arkadaşlar bir video çıkartmış olduk. Vazife videosu çıkartmış olduk. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Aldığınızı düşünüyorsanız videomuzu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Dedikten sonra kendinize iyi bakın ve beni takip etmeye devam edin.
Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party.